Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Bu arada ben otuz bin kupa oldum ama bunun videosunu atmayı unuttum. O yüzden bize Shelly'nin bin kupa, bin iki yüz kupa yapmaya çalışacağım. Evet, sıralamaya girmeye çalışacağım ama giremem biliyorum. Ama e, şey yapmam lazım. T R'de, savaşçılarda, Shelly'de en altta olan sence kaç kupadır? Tabii ki de bin yedi yüz. Yani ben sıralamada yokum. Bu adamı geçmem lazım ya. Burayı geçerim, geçerim bunların hepsini. Aslında bu buraya çıkabilir.
Glitter and glow, this is my show.
Biz de sıralamaya girmeye çalışacağım. Evet. İlk önce şöyle bir star hediyemizi açalım. Destansı gizemliye çıkmadı. Evet. Bu arada ben video dışı ee, Griff bir de Surge'ümü altı yüz kupadan altı yüz kupaya çıkardım.
You try. So awesome!
Ve tüm karakterlerim iki yüz kupa yapacağım. Ama Shelly kasacağım. Yani başka videolarda kasarım veya video dışı. Evet. Şimdi ee, başladık. Şöyle. Evet. Maksimum sağlık alacağım burada. Evet. Ee, bunu almak istiyorum. Bunu aldım. G G. Yendim. Pusacağım. Ben dört kişi kalınca çıkıyorum. Çünkü bir sonraki aşamaya geçiyorum. Ama kupa da istiyorum. O yüzden biraz kalıyorum. Sunucuda üç kişi veya iki kişi kalınca çıkıyorum yani. Benim taktiğim öyle. Basıyorum, en son çıkıyorum. Mesela siz de oynamadan önce ben bir e, Mortis vardı yirmi yüklü. Gittim bir yüklü onu kestim sonunda. O yükü almay alacağım ya da. O Edgar gelirse alırım. Hmm. Keriz bu arada.
Tamam, karşı tarafta da yok galiba. Evet, o Rico gelirse alacağım. Evet, aldım. Şimdi çıkacağım. Bakalım neredelermiş. Sunucuda yani şey maçta az kişi az kişi olduğu için çıkıyorum. Evet. Aha Edgar. Bot. Anca kaçarsın. Paylanço bastı. Aha Shelly. Hayır. Onun ultisi mi vardı ya? Ulti olduğunu bilmiyordum. Adamda iki kart var. Bende bir kart var galiba. Şimdi. Artık geldi. Evet. Böyle son durum. Evet. İkinci maçımıza başladık. Ben bunda bin iki yüz kupa olmam da ama short satarım. Menzil alacağım ben. Menzil çünkü iyi oluyor. Baksana menzilim uzadı. Şuraya gizleneceğim, bu iki yükü almaya gelenleri keseceğim. Burada hiç kimse yok değil mi? Evet, yok. Öldüm ya. Dynamike senin ağzına ben. sekiz kupa gitti. Al. Bunun ben shorts'unu çekeceğim son videonun. Dur iki dakika şunu açayım. Alayım yani. Bu arada ben Crow açıyorum. Aslında ben bunu burada Byron alacaktım veya Janet alacaktım. Supercell bana inadına Crow verdi. Ben burada geldim. Şundan açtım bir tane. Dün oynarken gizemli kostüm attı. Poco'ya. Çok güzel bir kostüm. Ben aslında bunu kullanıyordum. Bu çıktı. Bunu kullanmıyordum. Bunu kullanıyordum. Ama ondan sonra bunu kullandım. Bu geldi. Bunu kullanıyorum.
Evet, bunu bin yüz elli yaparım bu videoda. Veya bin yüz altmış. Ondan sonra shorts'um gelir. Ama ben video dışı yine kasacağım. Ee, video. Aha. Evet. Bunu çok seviyorum. Yeah, ultiyle başladım. Şimdi o gelirse alırım. Böyle vurayım. Buraya gelsin diye. Beni alsın diye. Onu aslında onu alabilirim de. O yükleri aldığı gibi dalacağım ona. Aldım. Tamam, aldım onu. En azından bir kilimiz oldu. Bir dahaki maç yine e, ultiyle başlayacağım. Çok güzel o ya. En beğendiklerimden birisi ultiyle başlamak oluyor. Çünkü ultiyle başlayınca adamların içinden geçebiliyorsun. Buraya mı gelecek? Yok. Ama bak mesela o Mortis'i kesebilirim ben şu an. Ama gelmiyor. Benim çalıma girse keserim. Şu da aynı zamanda gelirse keserim. Bilerek dalmıyorum. Evet. Şimdi o Mortis orada. Şey de orada. Acaba onu gidip kessem mi ya? Ay, yok, gitti zaten. Kesmeyeceğim. O, onu kesseydik. Yes. Bir sonraki aşamaya geçtik. O Shelly'yi ben alırım buraya gelirse. Şöyle geçtim bu çalıya. Bu çalıya gelen olursa yine öldürürüm. Evet, bu videonun yorumuna bir oyun yazın ve o oyunu oynayacağız. Deyin ki abi Roblox oynamak izlemek istiyoruz. Roblox çekebilir misin? Yaparız. Among Us yaparız. İstedim P U B G, her şeyi oynarız. Söyleyin yeter ki yapalım. Abi ya ye, aldı. Neyse. bin elli iki oldu. Bir maç daha girebilirim. Bu maçtan sonra videoyu kapatacağım. Ben şu sandım alttaki. Neyse, ben bunu bir ıı, bin yüze çıkar, bin yüz, bin iki yüze çıkartırım ya.
Evet, süper dolum. Evet, o gelirse onu alırım. Herkes gelirse şu an çalıya girerse alırım valla. Aha, ilk kurbanımız orada. İlk kurbanımız, ne yapıyorsunuz? Tamam. Ultim var. Çok güzel. Evet. Gale var. Orada Mortis var. Şurada şimdi Kenji var. Şurada da mı bir tane Mortis var? Bu aralar çok video atamadık. Yoğun işlerdeydik. İşte ne bileyim İstanbul'a gidip geldik. Ondan sonra ne bileyim şeyler başladı, hastalıklar. O yüzden video atamadık. Ama artık düzenli bir şekilde atacağız. Neyse, biz dördüncü ol. Yani. O adam gelse şuradan böyle ultiyi atıp alabilirim de. Ama şu an böyle boşa atsam kesinlikle ölürüm. Çünkü o beni ittirir, vurur vurur vurur, öldüm direkt. Evet, biz elli aboneyi geçelim. Tabi sizler abone olmanız lazım. O yüzden aşağıdan abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. elli abone olunca bir tane canlı yayın açacağız. Ve canlı yayında kupa kasacağız. Shelly'yi kasarım ben. Abim de Cordelius'u kasar. Ben şöyle dalıyorum direkt. Neyse, ölü, ölsem de bile gitmeyecek hiçbir şey. Neyse. Bugün bin altmış, bin altmış kupaya kadar bin yüz altmış kupaya kadar gelebildik. Ve böylelikle videonun sonuna geliyoruz. Yine böyle kupa kasmamı ve başka oyunları oynamamı istiyorsanız abimle beraber abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.